Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Malumunuz 2 aydır solfej videosu yayınlamıyorum. Çok güzel projeler ve içeriklerle tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu projeler ve içerikleri yakında sizlerle paylaşacağım ama önce bu esere odaklanalım değerli arkadaşlar. Bu parça değiş tarzı bir eser olduğu için La, Si ve Do notalarını karar sesi şeklinde kullanacağız. Yani bütün tellere basacağız. Onun için beni dikkatli bir şekilde takip edin ve bu eserin solfejini Do ve Do diyez için özel olarak yaptırdığım yeni bağlamamla yapacağız arkadaşlar. Bu benim yeni eğitim bağlamam. 4'e 1 tam yarma bir tekneye sahip. Kapağı tavşan ladini kapağı. Kelebek klavye, sizler için açık renk klavye seçtim arkadaşlar. Gürgen sap ve pelesenk burgu. Birazdan sesini dinleyeceksiniz zaten. Aynısından yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçsin. Ekranda telefon numaram var. Bu eserin nota kağıdını sizler için özel hazırladım ve açıklama kısmına bir link bıraktım. O linke tıkladığınız zaman eserin nota kağıdını çok cüz'i bir rakamla PDF olarak indirebiliyorsunuz. Çünkü bu web sitesini sizler için özel olarak tasarladım. Bu web sitesinin içerisinde şu anda mevcut sıfırdan bağlama dersleri eğitim setim var ve ben bunu çeşitlendirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Buna uzun sap bağlama ekleyeceğiz. Kısa sap bağlamada ileri seviye teknik bilgilerin verildiği bir eğitim seti yine hazırlayacağım. Daha sonra Türkiye'de bu konuda uzman olan bağlama virtüözlerinin bilgilerini sizler için eğitim seti haline getirip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu tamamen sizler için özel olarak hazırladığım, sıfırdan tasarlattığım bir web site arkadaşlar. Bunun için de tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Nota kağıdını 50 TL gibi bir ücretle ücretlendirmemin temel sebebi bu arkadaşlar. Sizlerden gelen cüzi bir destektir. Çünkü bu projeler, bu içerikler tamamen sizler için hazırlanıyor. Buradaki temel amacım siz değerli takipçilerin Türkiye'de isminden söz ettirmiş virtüözlerin bilgilerine erişmenize yardımcı olmak arkadaşlar. Umarım bunu başarabilirim. Bu konuda desteğinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdi do diyez karar sesi için birincisi bağlamanızın 37, 38, 39 tekne olması lazım. 40 da olabilir ama 40 biraz riskli, teliniz kopabilir. Tabi La'dan, Si'den ve Do'dan da rahatlıkla çalabilirsiniz. Karar sesini do diyez yapmak isteyenler alt telinizi fa diyez yapacaksınız. Orta telinizi si yapacaksınız. Üst telinizde do diyez yapacaksınız. Şu anda zaten notaların harf karşılığını görüyorsunuz. Dilerseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoyu eğer beğendiyseniz eserimizin solfejine geçelim. Bir kısmını icra edeceğim. Notalarını çıkarttığım klipte Yılmaz Çelik'in seslendirdiği, Erdal Erzincan ve Tolga Sağ'ın da eşlik ettiği klip arkadaşlar. Muazzam bir çalıma sahip. Şimdi eserin bir kısmını icra edelim. Sonra eğitim videosuna geçelim.
Değerli arkadaşlar, bağlamamdan çok memnunum valla. Çok güzel ton veriyor. Şimdi hazırsanız eğitim videosuna geçelim. Değerli arkadaşlar, bu eserin nota kağıdını açıklamalar kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Şimdi nota kağıdını ekrana alıyorum ve nota kağıdını inceliyoruz. Baktığımız zaman bu eser 4 dörtlük ölçüye sahip. Yani her ölçünün içerisinde 4 adet dörtlük nota var arkadaşlar. Tabii ki bunlar 8'lik 16'lık diye eserin ritmine göre ayrılmış durumdalar. Onun dışında si bemol 2 arıza sesi kullanılmış. Yani bu eserde kullanacağımız perdeler şunlar. Bakın dikkatli bir şekilde beni takip ediyorsunuz. Orta telin 3. perdesi olan la notası, 5. perde si bemol 2, karar sesi olarak ortadaki 7. perde olan do notasını kullanacağız ve üstteki 4. perde olan do'yu da kullanacağız. Alt boş tel re ve alt 3. perde mi. Bu kadar arkadaşlar. Bakın. Tabi burada re karar sesini, do karar sesini, si karar sesini ve la karar sesini kullanacağız. Şu hareketleri yapacağız yani arkadaşlar. Bunlara lütfen kendinizi alıştırın. Zaten en basit haliyle icra edeceksiniz. Bir tık üstüne koymayı deneyin arkadaşlar. İlk cümleyi dinliyorsunuz. Çalıyorum. Hareket bu. Bir kez daha. Son kez basit haliyle çalıyorum. Ne yaptım burada? La, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do. İlk ölçümüz bu. Bir kez daha. La, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do diyorsun. Son kez. La, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do. Bu arada kusura bakmayın, sesim biraz kısık. Hareketimiz bu. Burada süsleme yapıyorum. Bakın şu. Yani re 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 mi do re do dediğiniz zaman fa diyez 3 notasına çarpma yapacaksınız. Bakın re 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 re. Ağır çekim hali re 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 diyorsunuz. Normalde nota kağıdında ne yazıyor? Re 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 mi do re do. Ama süsleme yapmak isterseniz burada tabii mi do re do dediğiniz zaman mi fa do re fa do mi fa do re fa do diyeceksiniz. Fa'lar mızrapsız. Mi do re do. Hareketimiz bu. Bu ölçüyü bitirdik. Sonrasını dinleyelim. Evet, çalıyorum. Hareket bu. Bir kez daha. Basit haliyle çalıyorum.
Ne yaptık burada? Mi, mi, re, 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 si diyeceksiniz. Bir kez daha. Mi, mi, re, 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 si dediniz. Son kez. Mi, mi, re, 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 si. Ondan sonra bakın do, do, re, re, si diyeceksiniz. Aslında burada do, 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 re, re, si diyorum ama bir tane do'yu gizliyorum burada arkadaşlar. Yani çarpma olarak kullanıyorum. Onu söylemedim. Bakın do, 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 do. İkisini de kullanabilirsiniz. Evet. Do, do, re, re, si diyeceksiniz. Do, do, re, re, si. Bakın ilk do üstten, sonra çarpma do olarak karar sesine geçiyorsunuz. Do, do, sonra re, fa, re, si diyeceksiniz. Ne yaptık burada? Toparlayalım. Mi, mi, re, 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 si, do, do, re, re, si dedik. Dilerseniz iki ölçüyü birleştirelim. La, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do, mi, mi, re, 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 si, do, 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 re, re, si, la, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do, mi, mi, re, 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 si, do, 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 re, re, si dedik. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dinliyorsunuz. Çalıyorum. Bir kez daha. Sazın sesini dinliyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Ne yapıyoruz burada? Önce şunu yapacaksınız. Do, re, re, si, do, la, la diyeceksiniz. Ama nerede mızrap var, nerede yok onu bir göstereyim. Do, re, re, si. Geldik buraya kadar, doğru mudur? Do, re, re, si. Ondan sonra do, la, la diyeceksiniz. Do, re, re, si, do, la, la. Bir la üstten, bir la ortadan. Ondan sonra yani si, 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 do, la, si, la diyeceksiniz. Bir kez daha. Si, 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 do, la, si, la. Si, la, si, do, la, si, la da diyebilirsiniz üstteki la'yı kullanırken. Üstteki la'yı ekstra kullanabilirsiniz. Si, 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 do, la, si, la dedik. Bakın. Si, la derken si'ye mızrap var, la'ya yok. Toparlayalım. Do, re, re, si, do, la, la, si, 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 do, la, si, la dedik. 3 ölçüyü birleştirelim. Hazır mısınız? Hazırsınız. La, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do, mi, mi, re, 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 si, do, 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 re, re, si, do, re, re, si, do, la, la, si, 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 do, la, la dedik. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet.
Hareket bu. Bir kez daha çalıyorum. En basit haliyle çalıyorum. Hareket bu. Ne yaptık burada? İşte burada karar sesi devreye giriyor arkadaşlar. Re, do, do, si, la, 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 la diyeceksiniz. Bakın. Re, do, do, si, la, la. Bakın re, do derken re, do, do, si, la, la. Re, do, do, si, la, la. Bakın re üstten, re, do alttan, re, do dedik. Re, do, do, si, la. Gördüğünüz gibi si'de bir süsleme yaptım. Re, do, do, si, la. Bütün tellere vurmaktan korkmayın arkadaşlar. Re, do, do, si, la, la dedik. Gördüğünüz gibi re, do, do, si, la, la. Burada bir hareket var. Re, do, do, si, la, la, sol, la. Re, do, do, si, la, la, sol, la. Bakın. Alttan la'ya vururken o esnada la'dan parmağınızı çekip sol sesi alın. Hızlı bir şekilde olacak o. Sol, la, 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 la diyeceksiniz. En sonda re, do, do, si, la, la, sol, la, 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 la diyeceksiniz. Aslında burada mi, la, la, la diyorsunuz ama la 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 şeklinde düşünün. Nota kağıdına öyle eklemedim arkadaşlar. Nota kağıdında bu şekilde yazıyor bakın. Re, do, do, si, la, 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 la. En basit haliyle bunu çalabilen zaten nota kağıdına bakmadan şu hareketi yapabilir. Orijinali bu arkadaşlar. Re, do, do, si, la, la, sol, la, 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 la dedik. Ondan sonra aynı yer bir kez daha icra ediliyor. Fakat çok ufak bir değişiklik var. O da en başta arkadaşlar. Şöyle bir hareket yapılmış. Bakın dinliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Nota kağıdına bakıyoruz. Ne demiş? La, re, mi, do, re, re diyeceksiniz. La, re, mi, do, re, re. Bakın re, mi, do, re, re. Mi mızrapsız. Re, mi, do, re, re. Sonra re, re, re diyeceksiniz. Hareket bu. La, re, mi, do, re, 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 re. Ondan sonra yani mi, do, re, do diyeceksiniz.
La, re, mi, do, re, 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 mi, do, re, do dedik ya. Ondan sonrası aynı arkadaşlar. Mi, mi, re, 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 si, do, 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 re, re, si, do, re, re, la, do, la, la, si, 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 do, la, la, re, do, do, si, la, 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 la diyorsunuz ve türkünün sözlerine geçiyoruz arkadaşlar. Dilerseniz burayı en baştan alalım. Tamamını solfejleyelim. Son, 2, 3, 4. La, do, re, re, la, re, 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 mi, do, re, do, mi, mi, re, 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 si, do, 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 re, re, si, do, re, re, si, do, la, la, si, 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 do, la, la, re, do, do, si, la, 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 re, mi, do, re, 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 mi, do, re, do, mi, mi, re, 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 si, do, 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 re, re, si, do, re, re, si, do, la, la, si, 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 do, la, la, re, do, do, si, la, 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 la. Bir de solfejsiz çalayım. Duydunuz arkadaşlar, bağlamanın sesini de duydunuz. Çok güzel bir çalıma sahip. Aynısından isteyenler benimle iletişime geçsin. Açıklama kısmında telefon numaram var. Şimdi söz bölümüne geçelim. Söz bölümünde Yılmaz Çelik okurken ben de bağlamamla eşlik edeceğim. Ondan sonra parça parça söz bölümünün notalarını sizinle paylaşacağım. Burası da basit arkadaşlar. Birkaç ölçü farklı. Ondan sonra zaten giriş bölümünde ne çaldıysak aynısını bir daha çalacağız. Eseri çalıp söylemek de aslında zor değil. Şimdi ona bir bakalım. Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim geleli bölüm arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi la şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim geleli. Yani la sol la la si do do re diyeceksiniz. Bir kez daha. La sol la la si do do re. Sonra re re si do la la si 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 do la la. Bir kez daha. Re re si do la la si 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 do la la. Birleştirelim. La sol la la si do do re. Re re si do la la si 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 do la la. Ondan sonra re do do si la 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 diyorsunuz. Birleştirelim. La sol la la si do do re. Re re si do la la si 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 do la la. Re do do si la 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 la. La şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim geleli dedik. Ondan sonra tas tas içtim ağları sağ iken canım sağ iken şeklinde arkadaşlar. Sesim gerçekten kısık olduğu için tam söyleyemiyorum. Detone oluyorum, onun için kusura bakmayın. Aslında aynı yer bir kez daha icra ediliyor. Ama arada es yok arkadaşlar. Yani şunu yaptınız ya. Re do do si la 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 sol la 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 si do do re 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 si do la la si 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 do la la re do do si la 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 diyeceksiniz. Bundan sonraki kısım arkadaşlar ilk çaldığımız kısımla hemen hemen aynı. Başta sadece es yok. Do re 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 mi do re do mi mi re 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 si do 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 re re si do re re si do la la si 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 do la la re do do si la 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 la. Viran oldum mor sümbüllü bağ iken arkadaşlar. Şöyle başlıyor. Tam söyleyemeyeceğim, kusura bakmayın. Diyorsunuz. Şimdi söz bölümünün tamamını birleştirelim. La sol la la si do do re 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 si do la la si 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 do la la re do do si la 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 sol la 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 si do do re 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 si do la la si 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 do la la re do do si la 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 do re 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 mi do re do mi mi re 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 si do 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 re re si do re re si do la la si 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 do la la re do do si la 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 la. Değerli arkadaşlar, sezonun ilk videosu kısık bir sesle oldu. Bunun için sizden özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen. Bol detoneli bir solfej videosu oldu herhalde. Şimdi yaz tatilinden yeni döndük. Tabi soğuk su içmişiz. O da boğaza vurdu. İnşallah kısa zamanda düzelecektir. Eserimizin çalımı bu şekilde arkadaşlar. Umarım verimli bir çalışma olmuştur. Eserimiz do diyez karar sesli bir eser olduğu için bağlamanızın karar sesini değiştirmeniz gerekebilir. Ama dediğim gibi la'dan, si'den ve do'dan da rahatlıkla çalabilirsiniz arkadaşlar. Kendisine ömürlük bağlama yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçsin. Açıklama kısmında sizler için özel olarak tasarlattığım web sitemi lütfen ziyaret edin. Nota kağıdında zaten oradan indirebilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.